Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Among Us hile videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü hilemiz çok güzel bir hile. Hemen hilemizi tanıtalım. God Make Fake Trolling. Sahte impostor oluyorsunuz. Injector Lab o işte onun bir altındaki Interesting Ligi Map. Heh, o işte. Benim İngilizcem kötü. Full ışık kapatalım. Açalım. Full ışık oluyor arkadaşlar. Şunları bilmiyorum. Şu Upper of Mavre falan, onları bilmiyorum. Ultimate Emergency, sınırsız emergency'ye basabilirsiniz. No Emergency, süre olmadan emergency'ye basabilirsiniz. Report distance, uzak mesafe raport yapabilirsiniz. See Ghost in Map, ne diyor o? He, hayalet şeyini görebilirsiniz. Hayaletleri görebilirsiniz. Count Impostor. Onu unuttum arkadaşlar. S Ghost Host. Yani benim açtıklarımı açın. Açabilirsiniz yani. Benim açtıklarımı açabilirsiniz. S Ghost Rat, hayalet mesajını görebilirsiniz. Wallhack, duvardan geçme. Move in vent, direkt vent'e girebiliyorsunuz birisini öldürdüğünde. Şu ikisini bilmiyorum ama siz açabilirsiniz. Açın yani. Önemli. No kill ban yok arkadaşlar. No kill cooldown ve şu kill by hunter açabilirsiniz. Açın. Always impostor, her zaman impostor olabiliyorsunuz. Unlock skin falan fistan her şey var. Başlatalım hemen. Görelim arkadaşlar. Şunu bir kapatacağım ben. Hemen başlatalım arkadaşlar. Seri bir arkadaşlar, çok abartırsınız yani no kill sınırsız basma ya arkadaşlar. Onu çok abartırsanız ban yiyebilirsiniz. Hemen göstereyim. Yani ban yeme riski yok ama çok abartırsanız var. Bir. Bakın arkadaşlar, böyle ardı ardına yapınca şey olmuyor. Böyle teker teker basacaksınız. Yani arkadaşlar net impostor olabiliyorsunuz. Net. Buradan sınırsız kıyafeti falan da açabilirsiniz. Dur, açayım hemen. Dur. Bu yanlış şeye girdim. Şunu şuraya al. Şunları aç.
Kıyafet giymek mi gerek yok. Yanımıza çocuğumuzu da alalım. Şunu da takalım. Hı. Biraz hızımızı da yükseltelim. Ha, arkadaşlar şu play color yazıyor ya, onlar renginizi değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmek istemiyorum. Şimdi şunları kaparmak varsa şununla hızımızı şey biraz yükseltelim. Arkadaşlar bunların serisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve bu tür hileler için video kanalımda var. Hadi başlat artık. Ben çıkıyorum bundan ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hilemiz bu şekildeydi. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir video öbür videoya görüşmek üzere.